Kudüs Krallığı'nın tahtında oturan genç bir hükümdar karşımıza çıkar. Daha çocuk yaşta cüzzamın soğuk nefesini ensesinde hisseden bu hükümdar Baldwin, 1161'de doğan Baldwin'i dönemin ünlü tarihçisi Sir William yetiştiriyordu. Bir gün William, prensle ilgili tuhaf bir şey fark etti. Baldwin ve arkadaşları oyun oynarken birbirlerini tırmalıyor, bağırışıp gülüşüyorlardı. Ama Baldwin'den hiç tepki yoktu. Sanki acıyı hissetmiyordu. Cüzzam. O artık cüzzamlı prensti. Baldwin sadece 13 yaşındayken tahta çıktı. Baldwin, Selahaddin'in Kudüs'ü ele geçirme planlarını duymuştu. 1177'de Selahaddin'in Kudüs'e yürüdüğü haberi geldiğinde Baldwin hemen harekete geçti. Ordusuyla Aşkelon'a doğru ilerledi ama tam orada Selahaddin'in 26 bin kişilik ordusuyla karşılaştı. Büyük bir savaş başladı. Baldwin mucize gibi bir zafer kazandı. Rivayete göre Selahaddin bu yenilginin ardından adamlarına dönüp "İşte şimdi karşımızda gerçek bir kral var" demişti.